Ve biz de devam edelim gündemi paylaşarak sayın seyirciler. Gümrük kapılarında denetimin artırılması için yeni tedbirler yolda.
Üç bakanlık gümrüklerde görev alacak istihbarat elemanı yetiştirmek için el ele verdi. Titiz bir eğitim programı hazırlandı ve yüz seksen beş istihbaratçı bu görev için eğitilmeye başlandı.
Gümrük kapılarında artık istihbarat elemanları da görev alacak. Gümrük ve Ticaret Bakanlığı kapılardaki denetimin artırılması için bir dizi önlem geliştiriyor. Tır takip sisteminin yanı sıra çok özel tedbirler de bir bir hayata geçecek. Çalışma kapsamında ilk kez gümrük kapılarında görev alması için yüz seksen beş özel istihbarat elemanı yetiştirilecek. Gümrük istihbaratçılarının eğitimine birçok kurum destek veriyor. Konuyla ilgili Gümrük ve Ticaret, Dışişleri, Maliye Bakanlıkları ile Emniyet Genel Müdürlüğü el ele verdi. Gümrük kapılarında görev alacak istihbarat elemanları için titiz bir eğitim programı hazırlandı. İlk uygulama ise Kapıkule sınır kapısında olacak. Eğitimlerini tamamlayan istihbaratçılar ilk kez orada görev yapacak. Bu sayede kaçakçılara darbe üzerine darbe vurulması hedefleniyor.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk